Harika. Şimdi biz merak ettik. Sıfırdan bir kadın bir iş kurmak isterse bunu nasıl başarır? Arkadaşımız Merve eline çantasını aldı. Gitti KOSGEB'e bir müracaat etti. Ben ne yapabilirim diye. İşte onun hikayesi var şimdi sırada.
Aile bütçesine katkıda bulunmak ya da ekonomik özgürlük kazanmak isteyen kadınlar ekran başına. Biz şu anda Çağlayan'daki KOSGEB binasının önündeyiz. Az sonra içeri gireceğiz ve girişimcilik hakkında öğrenmek istediklerimizi adım adım soracağız. Merhaba, kolay gelsin. Girişimcilikle ilgili bilgi edinmek istiyordum. Tabii.
Şöyle vereyim size. Karşıda Yardımcı olayım.
Teşekkür ederim. Peki, teşekkürler, kolay gelsin. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Seracettin.
Memnun oldum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyisiniz.
İyiyiz biz de. Teşekkür ederiz.
Nasıl yardımcı olabiliriz?
Seracettin Bey, kendi işimi yapmak istiyorum ve bir pastacı dükkanı açmak istiyorum. Fakat hangi yolları izlemeliyim bunu bilmiyorum. Bana bu konuda yardımcı olur musunuz?
Öncelikle şu an herhangi bir işletmeniz yok.
Yok.
Sıfırdan bir işletme kurulacak. Şimdi KOSGEB'in size sunmuş olduğu sıfırdan işletme kurmak isteyenlere 100.000 TL'ye kadar destek veriliyor. Ben size şöyle anlatayım isterseniz. Birinci aşama uygulamalı girişimcilik eğitimi bizim KOSGEB tarafından verilmiyor. İşkur tarafından organize ediliyor. Şimdi ilk olarak İşkur'a gidiyoruz. İşkur'dan 70 saatlik bir eğitim alıyoruz. Bu 70 saatlik eğitim sonucunda size girişimcilik sertifikası veriliyor. Bizim için önemli olan işletme kuruluş tarihiniz, işletme sertifika tarihinden sonra olması. Girişimcilik sertifikanızı aldıktan sonra resmi olarak işletme kuruluyor. İşletme bilgileri üzerinden kosgeb.gov.tr'den giriş yaparak ekonomi butonundan KOSGEB'e ilk kaydınızı oluşturuyorsunuz. Yani veri tabanımıza kaydınızı oluşturuyorsunuz. Veri tabanımıza kayıt yaparken İstanbul genelinde 4 merkez müdürlüğümüz var. İkitelli, Haliç, Anadolu Yakası, Boğaziçi Müdürlüğü olarak sistemimize giriş yaparak sistemden KOBİ beyannamenizi düzenleyip ilgili KOBİ uzmanınıza götürüp ondan sonraki süreçte tabii bu KOBİ beyannamesi bu arada değerlendiriliyor ve onaylanıyor. Onaylandıktan sonraki süreçte de sisteminiz açılıyor. kosgeb.gov.tr'den giriş yaparak tekrar iş planınızı hazırlayıp ondan sonraki süreç kurul toplantısı. Toplamda 5 adım izleniyor. Bu 5 adım sonucunda eğer olumlu bir sonuç aldığınız takdirde, kurul tarafından onay aldığınız takdirde toplamda 100.000 TL'ye kadar destek veriliyor. 30.000 TL hibe, 70.000 TL geri ödemeli. 30.000 TL 3 parçaya bölünüyor. Bu 30.000 TL'den 3.000 TL işletme kuruluş desteği. Geriye kalan 15.000 TL kuruluş donanım makine tesisat ve ofis donanım desteği. Ondan sonraki 12.000 TL'de işletme giderleri dediğimiz personel ve kira gideri olarak aylık 1000 TL'ye kadar size destek veriliyor.
Bu 12.000 TL'nin süresi 24 aydır. Yalnız zaten 1000 TL aylık bize beyan ettiğiniz takdirde 12 ayda bitirmiş olursunuz. Geriye kalan sabit yatırım desteği adı altında vermiş olduğunuz 70.000 TL'de o da makine teçhizat desteği. İlk 2 yıl ödemesiz, ondan sonraki 2 yıl içerisinde 3 aylık periyotlarla 8 taksitlerinde geri ödeniyor. Tabii bu kurulu sürecinden sonra işletmenizden sorumlu KOBİ uzmanının takip etmiş olduğu destek süreci içerisinde bu konular size yansıtılıyor tabii.
Uzun vadede bizim burada eğitim verdiğimiz, 25 kişilik sınıfta eğitim verdiğimiz kişilerden en az birkaç tanesi işletmeyi kursa, bir işletme kursa zaten bunların ekonomiyi oluşturacağı katma değer, ülke için bir kazanım, bunların kendi ailelerini geçindirmesi, aile ve toplum için bir kazanım, İşkur'un ve KOSGEB'in de hedeflerine ulaşması, böylece daha fazla üretim, daha fazla istihdam, daha fazla ekonomik büyümenin sağlanması için de bunlar önemli faktörler oluyor ve biz bu doğrultuda iş planı nasıl hazırlanır onu öğretmeye çalışıyoruz bu eğitimde.
KOSGEB Ön Bilgilendirilme Merkezi tarafından bilgilendirildim. İnternetten başvurularımı yaptım ve İşkur'da bir girişimci adayı olarak girişimcilik dersindeyim.
Birinci aşamayı bitirdikten sonra yine hani kafanızda illaki eğitim sürecinde kafanızda soru işaretleri oluşacaktır. Bunları gidermeniz için birinci aşamayı bitirdikten sonra, yani birinci aşamayı atlattıktan sonra işletmeyi kurmadan önce tekrar herhangi bir merkez müdürlüğümüze uğrayıp destek hakkında tekrar kesin bilgi aldıktan sonra ikinci aşamadan başlarsınız artık.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Ben eğitim sertifikamı aldım ve bundan sonraki adımım neler olmalı?
Tamam, öncelikle isminizi öğreneyim.
Bunun için bilgi alacağım sizden. Merve.
Tamam, Merve Hanım. Sertifikanızı aldınız, eğitimi tamamladınız.
Evet. Hı hı.
Güzel. Bundan sonra yapmanız gereken ilk işlem işletmenizi kurmak. Yani işletmenizin resmi kuruluşunu yapacaksınız. Resmi kuruluşunu yaptıktan sonra da KOSGEB.gov.tr'den e-KOBİ kısmından KOSGEB'e beyannamenizi teslim ederek kayıt olacaksınız. Beyannameniz onaylandıktan sonra yine KOSGEB.gov.tr e-KOBİ sekmesinden kullanıcı şifrenize giriş yapacaksınız. Orada yer alan yeni girişim desteği bölümünden iş planını doldurarak müdürlüğümüze yine teslim edeceksiniz. Bu devamında iş planının ön değerlendirmesi yapılıp uygun bulunduktan sonra buradaki değerlendirme ve karar kurulunda yeni girişim desteği kapsamında sunmuş olduğunuz projenin desteklenip desteklenmediği karara bağlanacak. Desteklenme kararı alınırsa bu karara mütakip siz yeni girişim desteği taahhütnamesini vererek destek sürecini başlatacaksınız. Bundan sonra bu taahhütnameyi verdikten sonra da yapacak olduğunuz harcamalara ilişkin yine gerekli evrakları müdürlüğümüze teslim ederek ödeme talep formuyla ödeme talebinde bulunacaksınız ve bu ödeme talebinize binaen size destek oranları ve destek limitleri içerisinde belirli ödemeler gerçekleştirilecek.
Peki ödeme planını biraz daha açabilir miyiz? Açıklayabilir misiniz?
Burada önemli olan nokta şu, biz size önceden bir para vermiyoruz. Siz önceden kurulun onayladığı giderlere ilişkin tüm harcamaları yapıyor ve bunu bize belgelendiriyorsunuz. Biz de bu harcamalara binaen size erkek girişimci ise %60, kadın girişimci ise %80 olmak üzere Bunu geriye ödemesiz hibe şeklinde aktarıyoruz. Yani önce siz harcıyorsunuz, daha sonra belirli bir orandaki kısmını geri hibe olarak alıyorsunuz.
Şimdi herkes başvuru yapabiliyor mu? Mesela bir devlet memuru ya da farklı bir yerde çalışan ya da ekonomik durumu olmayan bir kadın.
Şöyle diyeyim, yani eğitim almak için herhangi bir sınır yok. Herkes eğitimi alabilir ama sertifikayı alarak bizim girişimci destek programı kapsamındaki desteklerimizden faydalanmak için başka bir yerde çalışmıyor olmanız lazım.
Evet.
Başka bir işletmede %50'den fazla hisseye sahip olmamanız lazım. Ve son bir yıl içerisinde kuracağınız sektör, yani işletmenizi kuracağınız sektörde daha önce herhangi bir işletmenizin, ticari faaliyetinizin bulunmaması lazım. Bu şartları taşıdığınız takdirde bizim yeni girişim desteği programımızdan faydalanabiliyorsunuz.
Bu eğitim. Evet, Merve bu haberi yaptı. Kendisinden bir daha haber alınamadı. Sanıyorum pastacı oldu. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ama şimdi bu genel bir tabii metot.